La la lay lay la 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 lay la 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 lay la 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 lay la la lay o o o lay la lay lay la lay lay lay. Aşkın kitabesinde ön sözdün benim için, hayatımın anlamı inan sadece sendin. Bir anda kayıp gittin, beni nasıl terk ettin? Gözlerimin içine bakıp da yalan söyledin. Deşifre oldu aşkım, duyuldu el aleme. Senaryolar başladı peşi sıra gelmeye. Dili olan konuştu bu husus üzerinde. Yegane sevdam düştü bataklıkların içine. Kuşlar gelip fısıldar kulağıma ismini. Her geçen arabada arıyorum ben seni. Telefonun çalışı hızlandırdı kalbimi ve işte arıyordun. Nedeni belirsiz idi. Açtım telefonumu, sustum hiç konuşmadım. Ağzından dökülmüştü özür dilerim lafın. Kalbim ve gururumla baş başa kalmıştım. Gururum ağır bastı. Ben seni sildim ve attım. Haberin geldi bana. Olmuşsun ortam kızı, meze olmuş gülüşün. Vodkanın da yancısı, hak eden aldı işte sonunda hakkını. Boşuna dönme dünya, onun kafası dumanlı. Bu mevzu inan derin, baksana derin derin. Benden sonra kimlere değdi ulan o derin? Gözlerim bende inan okyanus kadar derin. Sükunetim bozuldu, akıl almaz artık şerrim.
Yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleyeli, belki on dört bahar geçti. Yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleyeli, belki on dört bahar geçti.
Oo, oo, la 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 lay la la lay. Oo, oo.